Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Trabzonspor evinde Fenerbahçe'yi ağırladı. Bordo Mavili ekip bir sıfır geriye düştüğü karşılaşmayı üç bir kazanarak puanını yirmi bire yükseltti ve Süper Lig'de zirvenin yeni sahibi oldu. Fenerbahçe ise on dokuz puanda kaldı. Diego Rossi'nin üçüncü dakikadaki golüyle bir sıfır öne geçen Fenerbahçe'de Min Jae-Kim yirmi üçüncü dakikada ikinci sarı karttan kırmızı kart ile oyun dışında kaldı. Trabzonspor'un gollerini Bakasetas ve Yusuf Sarı kaydetti. Süper Lig'in dokuzuncu haftasında deplasmanda Trabzonspor'a üç birlik skorla yenilen Fenerbahçe'de teknik direktör Vitor Pereira maç sonu karşılaşmayı değerlendirdi. Portekizli teknik adam maç on bire on bir oynanırken üstün tarafın kendilerinin olduğunu ve hak etmedikleri bir yenilgi aldıklarını dile getirdi. on bire on bir oynanırken üstün taraf bizdik. Hakemin verdiği karar sonrası çok uzun süre on kişi oynadık. Bu karar hakkında konuşmak istemiyorum. Hakemin verdiği diğer karar sonrası ise maç bitmişti. Hak etmediğimiz bir sonuçla ayrılıyoruz. Şu anda iki puan fark var. Savaşımız devam ediyor. Bizim yapmamız gereken şey, vermiş olduğumuz liderliği geri almak. Fenerbahçe'de Vitor Pereira, Mesut Özil ve Altay Bayındır, Başkan Ali Koç'un çağrısı üzerine İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na takımı karşılamaya giden taraftarlara seslendiler ve bu sezon şampiyon olacaklarını dile getirdiler. Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira, sarı lacivertli taraftarlar için savaşacaklarını ifade ederek, hep beraber, omuz omuza vererek sizlerin de desteğiyle bu savaşı verip şampiyon olacağız. Bu muhteşem duyguları yaşattığınız için teşekkür ediyorum. Hayatımda gördüğüm en muhteşem taraftarlarsınız şeklinde konuştu. Sarı lacivertli takımın kaptanı Mesut Özil ise taraftarlara teşekkür ederek, bugün çok üzgünüz ama şuna inanıyorum, Perşembe günü elimizden geleni yaparak maçı kazanacağız. Siz arkamızda olduğunuz sürece bu takım bu sene şampiyon olacaktır diye konuştu. Sarı lacivertli kaleci Altay Bayındır ise yaptığı açıklamada şunları dile getirdi. Herkese çok teşekkür ederiz, gerçekten sizler sayesinde duygularımız kabarık. Ne kadar aç ve istekli olduğunuzun bilincindeyiz, biz de sonuna kadar mücadele edeceğiz. Neyi ne kadar istediğinizin farkındayız, bu akşam için özür dileriz, sonu şampiyonlukla bitecek dedi.